Selamun aleyküm. Tuncay Usta.
Aleykümselam Suat.
Abi ne haber, nasılsın?
Teşekkür ederim Suat'cığım, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Çalışıyorsun.
Evet, tezgahımıza çıkarttığımız Hyundai Staria'nın şasisini, podesini çektik, yerini aldık. Arabanın da gövde parçalarının komple montajını yaptık. Şimdi aracımızı tezgahtan indiriyoruz. Yeni bir araç çıkartacağız inşallah.
Abi bu bayağı kaldı. Ben de uzun zamandır gelemedim. Ama güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Sıradaki aracımız.
Bir, bir, bir tane Passat'ımız geliyor şimdi. Passat'ı çıkartacağız.
Onun da ölçümünü yapıp aynı şekilde devam edeceğiz.
Evet. Videosunu çeker, yükleriz. Ondan sonrasına bakarız.
Evet, bu araç kaç modeldi abi?
Bu iki bin yirmi iki mi? iki bin yirmi bir mi? Öyle bir şey olmasa lazım. Suat ya bana.
Hyundai'nin Staria modeli.
Evet.
Zaten başka bir videomuzda vardı hasarı. Burada da zaten gördüğünüz gibi öndeki çamurluğu değiştirmiş Tuncay Usta. Geri kalan işlemlerine kaportacı halledecek. Ustamın ellerine sağlık.
Teşekkür ederim Suat'cığım.
Abi söylemek istediğim bir şey var mı takipçilerimize?
Te- teşekkür ediyorum herkese.
Hayırlı akşamlar o zaman.
İyi akşamlar.